Beşiktaş, Sergen Yalçın'la çıktığı ilk maçtan mağlubiyetle ayrıldı. Siyah beyazlılar deplasmanda Corendon Alanyaspor'a 2-0 yenildi. Alanya Oba Stadyumunda oynanan maçtaki ilk gol 45+5. Dakikada penaltıdan geldi. Topun başına geçen İbrahim Kaya hata yapmadı ve Alanyaspor soyunma odasına 1-0 önde gitti. Akdeniz ekibinde ikinci yarıda oyuna dahil olan eski Beşiktaş oyuncusu Güven Yalçın, 76. dakikada farkı 2'ye çıkardı. Beşiktaş son bölümlerde yakaladığı fırsatları değerlendiremedi ve rakibine 2-0 mağlup oldu.
Bizden çok daha beraber hareket eden, iyi mücadele eden, doğru oyunu oynayan bir görüntü çizdiler. Yani hak ederek kazandılar. Biz oyunu kurtarmak adına çok fazla mücadele etmedik. Beşiktaş camiasının, Beşiktaşlı oyuncuların çok daha mücadele etmesi, çok daha istekli, arzulu oynaması, doğru oyunu oynaması, yani birçok şeyi çok daha farklı yapması gerekirdi diye düşünüyorum ama maalesef bugün itibariyle bunlar olmadı. Üzgünüz o yüzden kaybettiğimiz için.
İki maçı eksik olan Beşiktaş 3 puanda kaldı. Tek maçı eksik olan Alanyaspor ise bu sezon ligdeki ilk galibiyetini aldı ve puanını 4'e çıkardı. Beşiktaş liglere verilecek milli aranın ardından Tüpraş Stadyumunda Rams Başakşehir'i konuk edecek.